Herkese merhaba. Bugün parmaklıklar ardında yankılanan melodilerin tuhaf, bazen fiyaskoyla sonuçlanan ama bazen de unutulmaz anlara sahne olan tarihine bakıyoruz.
Gelin, işlerin ne kadar ama ne kadar kötü gidebileceğini gösteren unutulmaz bir hikayeyle başlayalım. Sahne, İngiltere'nin en yüksek güvenlikli hapishanelerinden Long Lartin'da kuruluyor, mahkumlar arasında inanılmaz bir heyecan var. Çünkü sahneye çıkacak isim dönemin pop rock süperstarı Bonnie Tyler. Düşünsenize, o monotonluğun içinde bu, sıradan bir günün çok ama çok ötesinde bir olay. Fakat havada bir tuhaflık var. Sahnenin etrafı kameralarla, ışıklarla, koskoca bir film ekibiyle dolu. Tyler ilk şarkısına başlıyor, sonra birden duruyor, kamera ekibiyle bir şeyler konuşup şarkıya yeniden başlıyor.
Şarkıyı bir daha çalıyor, sonra bir daha ve bir daha. Ve işte o an anlaşılıyor ki bu bir konser değil. Bu bir klip çekimi ve oradaki yüzlerce mahkum sadece birer figüran.
Çok geçmeden alkışlar yerini yuhalamalara bırakıyor, mahkumlar salonu terk ediyor ve evet, o klip görüntüleri hiçbir zaman kullanılmıyor. Peki bu fiyaskoyu efsaneleşen konserlerden ayıran neydi? Hadi bu işin doğrusu nasıl yapılır ona bakalım.
Hapishane konserleri denince akla gelen ilk isim bu işi adeta bir sanat formuna dönüştüren o efsanevi adamdır: Johnny Cash. Cash'in mahkumlarla kurduğu bu bağ bir gecelik bir heves değildi. Yıllar süren bir ilişkinin sonucuydu. Her şey 1951'de bir filmle başlıyor, Folsom Prison Blues şarkısıyla devam ediyor ve 60'larda efsanevi albümlere dönüşüyor. İşte bütün fark burada yatıyor. Johnny Cash mahkumları için oradaydı. Onların hikayelerini anlıyor, onlarla aynı dilden konuşuyordu. Bonnie Tyler ise kameralar için oradaydı. Biri gerçek bir bağ kurdu, diğeri ise sadece bir dekor aradı. Sonuç ortada.
Ama her hapishane konseri böyle başarılı ya da başarısız diye etiketlenemez. Bazen işler sadece çok tuhaflaşır.
Mesela 1971'de efsanevi grup The Grateful Dead bir federal hapishanede sahne aldı. Neden mi? Çünkü grubun ses teknisyeni ekibin kilit isimlerinden Owsley Stanley içerideydi. Bu, arkadaşlarına bir vefa gösterisiydi. Ancak o devasa ses sistemini kurup çalmaya başladıklarında bir de ne görsünler? Avlu bomboş, neredeyse kimse dinlemiyor. Mahkumların çoğu top oynamayı tercih etmiş. Ve işin daha da garibi, konser bir anda bitiveriyor. Gardiyanlar rutin sayım saati geldiği için şalteri indiriyor, o kadar. Bu durum sadece onların başına gelmiyor. Blues efsanesi John Lee Hooker da bir konserinin en ateşli anında aynı şekilde susturulmuştu. Gardiyanlar için müzik değil, düzen önemliydi.
Müzik değiştikçe bu tuhaf mekanlara ilgi duyan sanatçılar da değişti ve punk rock'ın sahneye çıkmasıyla şimdiye kadarki en gerçeküstü performanslardan bazıları yaşandı.
Yıl 1978. Sahnedeki grup, kaotik enerjisiyle tanınan The Cramps. Mekan ise bir hapishane değil, Kaliforniya Eyalet Akıl Hastanesi. Yani kendi isteğinizle ayrılamayacağınız bir yer. Ve grup, enerjisine birebir karşılık veren bir kitleyle karşılaşıyor. Grubun solisti Lux Interior'ın seyircilere dönüp "Siz iyi gibisiniz" demesi, o tuhaf ama bir o kadar da samimi anın özeti gibiydi. O an grup ve hastalar o absürt durumu tamamen benimseyip sanki herhangi bir rock konserindeymiş gibi eğlendiler. Peki ya o bağ hiç kurulamadığında ne oluyor? Sanatçı ve dinleyici arasında hiçbir ortak nokta yokmuş gibi göründüğünde? Bu sorunun cevabı için 1990'a, politik punk grubu Fugazi'nin bir ıslah evinde yaşadıklarına gidelim. Tam bir kültür şoku. Bir tarafta entelektüel, politik bir duruşu olan Fugazi'yi, diğer tarafta ise grubun müziğine tamamen yabancı, popüler şarkılar için bağıran mahkumlar. İki farklı dünya aynı odada. Grup bile bu durumla seyirciyle şakalaşarak başa çıkmaya çalıştı. İşte Fugazi'nin yaşadığı bu garip deneyim aslında tüm bu hikayelerin en can alıcı noktasına, meselenin özüne getiriyor bizi. Öyleyse bu mecburi dinleyicilerden ne öğrendik? Birincisi, samimiyet her şeydir. O insanlar sahteliği anında anlar. İkincisi, bağ kurabilmek önemlidir. Ve üçüncüsü, bazen niyet o anki uyumsuzluğun bile önüne geçebilir. Fugazi'nin konseri mükemmel değildi ama doğru sebeplerle oradaydılar. Ve bu her şeyi değiştirir. Sonuçta tüm bu tuhaf konserler bizi performansın doğası hakkında düşünmeye zorluyor. Eğer bir konser paylaşılan bir deneyimse aslında kime aittir? Sanatçıya mı yoksa dinleyiciye mi? Özellikle de taraflardan biri özgürken diğeri değilse.